Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Porsche dokuz yüz on bir üç bin altı yüz motor aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız kısaca bahsedelim. Arabamızın üzerinde öncesinde mevcutta olan egzoz uçlarını kullandık. Değişim işlemi yapmadık. Mevcuttaki borularımızı altmışlık olarak tekrardan simetrik olarak dizayn ettik. Mevcutta iki yüz ser spor katlarımız mevcut. iki adet. Geri kalan sistemler spor kattan sonra düz boru şeklinde yapılmıştır. Bu arabada işlemler yapılırken arka tampon ve stoplar sökülerek işlem yapılıyor. Custom bir çalışma oldu. Gayet güzel oldu. İndirelim aracı. Eski parçaları neredeydi? Onları da gösterelim.
Şurada pakette sağ tarafta sarıda.
Çok kötü bir işçilik yapılmıştı öncesinde. Şöyle görebildiğiniz kadar göstermeye çalışalım. Boruları görüyorsunuz. Çok uydurmasyon işlemler yapmışlar. Kestik, attık, temizledik. Şimdi sıfırdan sistemlerini yaptık. Güzel bir çalışma oldu. Çıkan sesimizi dinletelim. Talebe göre daha az sesler de yapılabilir. Bu araba için şu anda yaptığımız ses ideal bir sestir.
Egzozun kumandasını vereyim mi?
Kumandasız sistem yaptık bu araçta. Yine her zamanki gibi Berk Usta esprilerle bizi kendimizden geçiriyor.
Arabanın öncesinde ısındırma işlemlerini yaptık. Isındırma işlemlerini yaptık.
Evet, aracımız öncesinde ısındırılmıştır. Cold Start'daki çıkan ses bundan şu anda daha düşük olacak. Normalde motor soğukken çıkan Cold Start sesi daha yüksektir. O şekilde düşünebilirsiniz. Maestro! Gel geriye. Ağır ol. Ağır ol. Gel.
Yolun ortasında araba durduğu için yine sabote oldu. Şu arabayı hemen hallettim.
Hızlı arabayı çektirip hemen dolduruyor. Yolun ortasında duruyor yani.
Yapıştır.
Hazır.
Yani bir video ancak bu güzel bir çalışma oldu. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Hoşça kalın arkadaşlar.